Herkesi çılgına çeviren bir hamur tarifi. Bir kaseye iki yumurta kırın. Şekerle karıştırın. Ocaktaki tencereye sütü dökün ve ısıtın. Sürekli karıştırarak kaseye dökün. Kuru maya ekleyin. Bitkisel yağ ekleyin. Unu eleyin. Tuz ekleyin. Hamuru karıştırın. Unu eleyin. Hamuru yoğurun. Yaban mersinlerini suyla hafifçe ıslatın. Hamurun üzerine koyun. Hamuru yaban mersinleriyle yoğurun. Kaseyi bitkisel yağ ile yağlayın. Bir saat mayalanmaya bırakın. Hamuru tezgaha alın. Oklavayla büyük bir hamur açın. Tereyağını parçalara kesin. Pişirme kağıdı üzerinde tereyağını oklavayla bastırın. otuz dakika soğutun. Tereyağını hamurun üzerine koyun. Hamuru katlayın. Oklavayla açın. Eşit şeritler halinde kesin. Hamur şeritlerini sarın. Çörekleri muffin tepsisine yerleştirin. otuz dakika mayalanmaya bırakın. yirmi beş dakika pişirin. Tencereye süt dökün. Pudra şekerini eleyin. Kakaoyu eleyin. Çırpma teliyle karıştırın. İncecik doğranmış bitter çikolata ekleyin. Bir bardağa dökün. Sıvı kremayı kaseye dökün. Pudra şekeri ekleyin. Vanilya özütü ekleyin. Krema sertleşene kadar çırpın. Pastacı torbasını kremayla doldurun. Bardaktaki içeceği süsleyin. Bitter çikolatayı rendeleyin. Sevdiklerinizin gözlerindeki mutluluğun yumuşacık bir hamurdan bir ısırık aldıklarında yaşanan sevinçle karşılaştırılamayacağı için bu yumuşak çörekleri hazırlamaya sizi davet ediyoruz.